Herkese selam olsun dostlar. Bugün ne mi konuşacağız? Atatürk'ün verdiği tarihi ayarları konuşacağız. Kime mi? Mussolini'ye. İzlemek isteyenler buyursun gelsin. Evet arkadaşlar, Mussolini kimdir diye biliyorsunuz, eski dönemde bir diktatör. Bu ülkenin bazı topraklarında gözü olan bir lider. Neden gözü var? Çünkü adamın gözü hırs bürümüştü. Bu hırslar sonucu ne oldu? İdam edildi. Atatürk'ün bu konuyla ilgili bir sözü vardır. Şöyle der: İtalyan halkı bir gün bu soytarıyı bacaklarından asacak. Evet, doğru duydunuz. Mussolini'yi tarihsel olarak bir e, göz atmamız gerekiyor. O da şöyle. Mussolini Atatürk'ten iki yıl sonra İtalya'nın bir köyünde yoksul bir ailenin e, çocuğu olarak dünyaya gelmiş arkadaşlar. Annesinin, annesi istediği için dini okula gitmiş fakat ilgisizlikten dolayı ve hırçın tavırlarından dolayı ne olmuş? Okulda pek sevilmemiş. bin dokuz yüzlü yılların başlarında değişmeye başlamış hayatı. Ee, İtalyan Sosyalist Partisi'ne üye olmuş. Herkes onu bir faşist olarak görür ama en başlarda sosyalizme merak sarmış arkadaşlar. Ve bu konuda da birçok faaliyetler yürütmüş. Askerliğe bir de karşıymış arkadaşlar. Askerliğe karşı olduğu için İsviçre'ye gitmiş. Burada sosyalist hareketlere e, katılmış. Makaleler yazmış, dergiler çıkarmış. Hatta sosyalist fikirlerinden dolayı bir süre tutuklu kalmış. Bir süre sonra Arap çöllerine sürülmüş, ilk askerlik görevini orada da yapmaya başlamış. Bu arada İtalya kralı askerlikten kaçanlara özel bir af çıkarmış. Mussolini de bu aftan yararlanmış. Yani bu adam sonuçta bir şekilde askerden de kaçmış. Yıl olmuş arkadaşlar bin dokuz yüz on bir. İtalya sömürgecilik faaliyetlerini hızlandırmış. Avrupa devletleriyle yarışıyormuş bu sömürgecilik faaliyetleri için. Osmanlı'nın da güçlü, güçsüzlüğünden faydalanıp Trablus'a asker çıkarmış. Enver ve Mustafa Kemal Paşa da birçok vatansever bu bölgeye gitmiş. İtalyanlara karşı zaferler kazanmışlar. Bu arada İtalyan askerleri kıyıya hapsolmuş.
İtibarları sarsılmış. Tam o zamanlarda ise İtalya sokaklarında şöylesi bir sesler yankılanıyormuş. Osmanlı'ya savaşa hayır. Bu sesin sahibi de kimmiş biliyor musunuz? Mussolini. Hani o asıp kesen adam var ya. O. Tabii bunun bu şekilde <laughs> hem, e, bağırması vesairesi ona altı yıllık bir hapis hayatı getirmiş arkadaşlar. Daha sonra sosyalizmi bırakıp hatta ve hatta Karl Marx'ın rozetini çıkarmış, sosyalist arkadaşlarıyla arası açılmış ve derken savaşa evet demeye başlamış. Yani burada ne, ne yapıyoruz? Büyük bir değişim görüyoruz. Yani hırstan dolayı. İlerleyen <laughs> zaman içerisinde ise ben savaşa gideceğim der Mussolini. Gönüllü olarak orduya yazılır. İki yıllık bir eğitim sırasında yaralanır arkadaşlar. Tabii bu arada bazı yazılar yazmaya devam ediyor. İtalya kralı da onu ziyarete gidiyor. Tabii bu İtalya kralının ziyarete gitmesinde bu nasıl diyeyim? Bu herifi havaya sokuyor arkadaşlar. Askerliği de pek başarılı sayılmıyor. Yani askerlikten gördüğü en yüksek rütbe onbaşı. Yani bu adam bütün komutan edasıyla halka hitap ediyordu ya, konuşuyordu ya eski tarihi filmlerde. Aslında en son rütbesi onbaşı. Mustafa Kemal Paşa Mussolini için şöyle demiş arkadaşlar. Macera perest bir yorumunu yapmış. Evet, macera perest. Bu arada tabii Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu kaybediyor ve İtalyanlar kazanıyor. E, fakat İtalyanlar vaat edilen toprakları bir türlü alamıyorlar arkadaşlar veya üstelik kayıplar veriyorlar. Anadolu asker çıkarmış, İzmir'in bazı bölgelerinde ve Akdeniz civarında hakimiyet sağlasa da İzmir'de resmi olarak Yunanlara bırakması sonucu tavır değişikliğine giderek Anadolu'da yayılmacı bir politika izlememiş. Ankara hükümetiyle iyi ilişkiler kurmuş ve savaş lehine dönünce Ankara'ya Anadolu'yu terk etmiş arkadaşlar. Mussolini ile e, bizim devletin ilk ilişkileri bin dokuz yüz yirmi üç yılında olmuş arkadaşlar. Lozan Barış Konferansı'nda Türk tarafı İsmet Paşa ile temsil ederken İtalyanları teslim, e, teslim diyorum temsil eden kişi de Mussolini'ymiş. Mussolini bu arada İngiltere, Fransa ile genel olarak hareket etmiş. Türklerin savaşın galibi olduğunu savunmuş. Lozan'da Türklerin zaferini tanımak bir ödevdir demiş. Türklere Anadolu dışında toprak verilmemeli görüşüne de ısrarla vurgulamış arkadaşlar. Bu da önemli bir e, dipnot size. İsmet Paşa ise <laughs> Mussolini hakkında şöyle demiş, net bir tavrı yok. Yani bu adamın ne alt yiyeceği belli olmaz. Bir gün öyle, bir gün böyle devam ediyor. Yani bize göre. <laughs> Cumhuriyet sonrası İtalya ile ilk e, temas Musul'da olmuş arkadaşlar. İngilizler Musul konusunda çıkması muhtemel savaşta İtalyanların önceden hak ettiği Ege ve Akdeniz kıyıları saldıracak haberlerle iyiden iyiye konuşulmaya başlamış. Biliyorsunuz on iki ada ve Akdeniz'deki adalar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne yapılıyordu arkadaşlar? İtalyanlara bırakıyorlar. İtalyanların İkinci Dünya Savaşı'nda yenilmesinden sonra da İtalyanlardan alınan bu adalar Yunanlara veriliyor. Yani e, vakti zamanındaki bu sistem bu şekilde. Atatürk'ün arkadaşlar emriyle İzmir'e askeri manevra yapacak. Bu manevraya e, bizzat kendisi Atatürk'ün katılacakmış. O devirde Osmanlı Uşi Antlaşması'ndan dolayı adaları İtalyanlara verdiği için adalar Türkiye'ye saldırmamak şartıyla İtalyanlarındı. Evet arkadaşlar, Uşi Antlaşması, yani biz ee, nasıl diyeyim, bu işi Lozan'da kaybetmedik. Ta Uşi Antlaşması'na kadar bu uzanmakta. Ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında Mussolini Rodos adasına arkadaşlar askeri birlik çıkarmış. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mussolini Trablusgarp'ı ziyaret etmiş ve on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde yaptığı konuşmasıyla ne mi demiş? İtalya'nın nüfusu sürekli olarak artıyor ve artacaktır. Bu toprağa bir toprağa açız açıklamasını yapmış adamın, yani nasıl diyeyim, gözü doymamış. Nasıl gözü doymayan insanlara ne derler? <laughs> Doysun gözü kara toprakla. Yani bu da bu. Ve daha sonra konuşmasında şöyle demiş. Tunus belki daha sonra, <laughs> fakat her şeyden önce eski Türk İmparatorluğu kalıntıların bulunduğu Akdeniz'in doğusu bölgesi vardır. İzmir vardır ki bize ait olması gerekir. Bak sen gari. Her neyse.
Ve Antalya'yı da söyler özellikle. Bu açıklamalar, <laughs> açıklama sonrası gelen tepkilerden üzeri ilişkiler gerilmiş. Fakat Mussolini Gazi hakkındaki demecini ilişkileri normale çevirmiştir. Hem korkuyor hem saldırmak istiyor. Yani hem Atatürk'ten korkuyor hem fütursuzca davranışları var arkadaşlar bu adamın. Gelelim bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye ile İtalya arasında tarafsız, özür dilerim, tarafsızlık, uzlaşma, adli ve tesviye anlaşması imzalanmış. Evet. Ve ülke arasındaki e, nasıl diyelim e, geçici de olsa bir barış rüzgarları esmiş arkadaşlar. Bu arada <laughs> basın heyetiyle buluşan Mussolini, Gazi ve İnönü hakkında şunları söylemiş. Türk milletinin reisi Gazi Hazretleri hürmetlerine iletilmesini rica ederim. Lozan'da tanıştım ve Türk hukuku müdafası kudreti ince zekasıyla hayretle takdir ettiğim İsmet Paşa'ya ve bütün Türk milletine selamlarımı yazmanızı rica ederim demiş. Türk milletinin maddi ve manevi safhalardaki gelişmeleri çok büyük alakayla takip ediyorum. Mussolini bu arada <laughs> arkadaşlar dört güç e, paktı diye bir anlaşmaya imza atmış. Bu anlaşmaya göre Avrupa'nın büyük devletlerinden Almanya, İtalya, Fransa ve İngiltere, evet bu devletler Avrupa kıtası tartışmasını yaşasa dahi siyasetle birlikte hareket edeceklerdi. Yani ne oluyor? Mussolini başa geldiğinden beri hedefi olan Roma sınırlarına ulaşmak. Adam e, sınırlarını genişleme istiyor. Yani bir e, Roma İmparatorluğu aslına bakarsınız kurmak istiyor. Bu gelişmeyi hisseden Atatürk duruma sert tepki gösterir. Balkan devletleri ile anlaşmaları hızlandırılır. Bu konuda öncü olur arkadaşlar. İtalya Büyükelçisi ile yaptığı görüşmede on dört milyonluk Türkiye'nin kaderi dört büyük devlet tarafından çizilemez. Balkan devletlerinin Türkiye öncülüğündeki birleşimi İtalya'yı rahatsız etmiş arkadaşlar. İtalya Rusya'yı kışkırtarak <laughs> duruma müdahale etmesini ister. Türkiye bu süreçte Yunanistan'la yakınlaşma siyaseti izler arkadaşlar. Atatürk aynı yılda meclise şöyle bir konuşma yapar. Balkanlarla ilişkilerimizde gelişme gösterilmiştir. Yunanistan'ın seçkin başbakanı bakanlığı kabul ettiğimiz sırada dostluk anlaşması, dostluk paktı imzalandı. Tabi bu arada ne olur, biraz zaman geçer.
Geliriz bin dokuz yüz otuz üç yılına. Atatürk Ankara Erkek Lisesi'ne gitmiş, bir sınıfı ziyaret etmiş. Öğretmenden öğrencilerine bir soru sormasını istemiş Atatürk. Öğretmen öğrencilere şöyle bir soru sormuş arkadaşlar. İtalya'nın memleketimiz hakkında emelleri nedir? Bizi siyasetini anlatır mısınız demişler. Atatürk kaşlarını çatmış, öğretmeni sormuş. Bundan kastınız nedir? İtalya'nın memleketimiz hakkında ne gibi emelleri vardır? Bunu devlet reisi olarak ben bilmiyorum. Siz bana izah eder misiniz? Öğretmen şaşırmış, sıkılmış bir şekilde cevap vermiş. Paşam, İtalyanlar Antalya'yı almak istiyorlar. Memleketimizde gözleri var. Onları, pardon, onları sormak istedim. Lütfen soruyu değiştiriniz demiş. Böyle bir soru olmaz. Öğrencilerin yanında Atatürk'ü azarlamak istemeyen Atatürk öğrencileri araya çıktıktan sonra şöyle demiş. Çocuklar, başka memleketleri korkutucu olarak göstermeye hakkımız yoktur. Türk çocuğu kendisini hiçbir milletin tecavüz etmeye cesaret edemeyeceği bir ruh haliyle beslemelidir. Bilmelidir ki, evet, Türk milleti kimse ilişemez. Türk milletine kimse ilişemez. Ve aradan biraz daha zaman geçer arkadaşlar. Yıl bin dokuz yüz otuz dört olur. Mussolini net bir şekilde İtalya'nın tarihi emelleri olarak Afrika ve Asya'yı gösteriyormuş. Şöyle demiş: birkaç saatlik deniz seyahati ve bundan kısa hava seferi İtalya ve Asya'yı bağlamak için kafidir. Atatürk bu konuşmadan oldukça rahatsız olmuş. Ona nasıl diyeyim, beklemeksizin Roma elçisi, Roma elçimiz Vasıf Bey'e haber yollatıp Mussolini'ye açıklama yapmasını istemiş. Buna ek olarak da ulusal basın bilgilendirilmiş. İç kamuoyunun, kamuoyunun tepki göstermemesi için yazılar yazılmış arkadaşlar. Milliyet Gazetesi'nin manşeti şöyleymiş. Teyyare ile birkaç saatlik mesafe neresidir? Yine Ankara'da bulunan İtalyan elçiden açıklanma istemiş. Tepkiler üzerine Mussolini derhal açıklama yaparak Türkiye'ye hedef olmadığını, çünkü Türkiye'yi bir Avrupa ülkesi olarak kabul ettiğini söylemiş. Fakat dün söylediğin aksine farklı bir tak-, e, tavır takılıyormuş. İtalya'nın ihtiyaç duyduğu tahılın, e, tamamen üretilmediğinden dolayı topraklarını genişletmek zorunda olduğunu belirtiyormuş. Akdeniz'i kastederek bizim deniz ifadesini kullanıyormuş. Hadsiz bir şekilde tabii. Atatürk <laughs> Mussolini'yi nasıl şöyle tarif ediyormuş. Soytarı. Evet, soytarı. Haftada bir gün onun maceraya atılabileceğini, çünkü savaşın ne demek olduğunu bilmediğini söylemiş. bin dokuz yüz otuz beş yılına geldiğinde artık Mussolini'yi kimse tutamıyormuş. Saldırgan tavırlar içine giriyormuş. Büyük devletlerin yaptırım tehdidine rağmen Habeşistan'a saldırmış. Bu saldırının devamı gelmesi ticaret gemilerinin saldırması halinde Balkan ülkeleri tavrınız ne olur diye İngiltere tarafına mektup yollanmış arkadaşlar. Atatürk onayıyla Dışişleri Bakanımız yirmi iki Ocak bin dokuz yüz otuz altı tarihinde şöyle bir cevap vermiş. Böyle bir durum olması halinde yasalara uyarak elbette ki cevap vereceğiz. Sonuç olarak Atatürk savaşa hazırız diyormuş arkadaşlar. Mussolini'nin <laughs> dengesiz tavırlarından dolayı Recep Peker de şöyle diyecekmiş. İtalyan halkı bir gün bu soytarıyı bacaklarından asarak Roma sokaklarında sürükleyecek. Hitler'in Versay <laughs> Anlaşması aleyhindeki söylem ve hareketleri, Mussolini'nin yaklaşması, İtalya'nın Türkiye'ye yakın adalara silahlar yığılması ve denizaltılarla Ege sahillerine gemiler batırması sonrası Atatürk, Boğazlara Türk askerinin hakim olması için fırsat geçeceğini düşünmüş, Milletler Cemiyeti'ne başvurmuş ve neticede Lozan'da silahsızlandırılan boğazlar Atatürk'ün fırsatı iyi bir şekilde değerlendirmesiyle Türk askerlerinin hakimiyetine girmiş arkadaşlar. Bunun sonucu olarak Atatürk Ege Marmara kıyıları sıcak çatışmadan uzak tutmuş arkadaşlar. Ve şöyle demiş. Şimdi Lozan taçlandı, sırada Hatay var. Evet, Hatay'ın önemini vesairesini diğer videolarda defalarca anlattık. Yine de bunu vurgulamak bizim için bir görev arkadaşlar. Montrö Zaferi İtalya'ya karşı bir zafer olduğu için İtalya anlaşmayı ancak iki yıl sonra imzalamış. Yani anlaşma imzalanıyor, İtalya imzalamıyor, imzalamıyor. Ha, bu arada arkadaşlar Lozan Barış Anlaşması'nı A B D hiçbir zaman imzalamamıştır. Onlar için hala ve A B D için Sevr geçerlidir. Bunu unutmayın. Yani dost ve müttefik diyoruz ya, Lozan Antlaşması'nı imzalamayan tek ülke o. Bu arada arkadaşlar, İtalyanlar Arnavutluğu basamak kullanarak Balkanlara saldırmak gibi bir hedefleri varmış. Atatürk şöyle demiş: Takip edilen politika tehlikelidir. İtalya'nın Arnavutluk'ta Balkanlarda bir basamak yapması ihtimali uzak değildir demiş. Bunu duyan elçi olayı kabul etmemiş, bunun üzerine ani çıkışlardan birini yapmış. Roma'da bazı öğrenciler elçiliğimizin önünde gösteri yapmışlar, Antalya'yı istemişler. Antalya sigara paketimiz, sigara paketimizdir demiş. Elçi cebinden çıkarıp atsın, Antalya buradadır, buyurun alın. Ha, ben atayım, sen al. Değil mi? Ve şöyle devam etmiş. Hem benim bir teklifim var. Hakikaten böyle düşünüyorlarsa Mussolini Hazretleri izin verelim, Antalya'ya asker çıkarsınlar. Bu çıkarma tamam olunca savaşa başlarız. Mağlup olan hakkına razı olur. Elçinin ekselans bu bir savaş ilanı mıdır sözlerini Atatürk hayır demiş. Burada bir fert olarak konuşuyorum. Türkiye'ye savaş ilanı ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla olur. Ve devam etmiş. Fakat unutmayınız ki gerektiği zaman Büyük Millet Meclisi Türk milletinin duygularını tercüman olmakta gecikmez. İlerleyen zamanda İsmet Paşa'ya telefon edilmiş, Ankara Palas'a çağrılmış, Atatürk hükümet geliyor, biz gidelim diyerek Ankara Palas'ı terk etmiş. Çankaya'ya dönüldüğü zaman herkes Atatürk'ün gayet normal olmasını hayretle karşılamışlar ve şöyle demiş: artık İtalya ile savaş tehlikesi yok. Tabi bu arada İtalya gene içinde vızık vızık vızıklıyor. İtalya <laughs> Hatay konusunda ilginç çıkışlar yapıyormuş arkadaşlar. Suriye'yi sömürmek için Fransa'ya bizden izinsiz hareket etmeyin gibi laflar çıkarmışlar. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk biliyorsunuz vefat ediyor. Boğazları bu arada Boğaz, sonuç olarak Boğazların kesin hakimi olunmuş. Hatay alınmış. Ülke, e, ve dediği gibi Mussolini Arnavutluğu işgal etmiş. Ardından Balkanlara ilerleyerek Almanya ile birlikte Yunanistan'ı işgal etmiş arkadaşlar. Türkiye milyonlarca insanı kaybettiği savaştan devlet aklıyla kayıpsız çıkmıştır. Boğazlar'da da savaş gerçekleşmemiştir. Evet dostlar, güçlü bir siyaset, güçlü bir akıl, e, bu gibi nasıl diyeyim, çılgın, yani çılgından öte kişileri bir şekilde engel olmuş. Yani geleceksen gel diyor, biz burada hazırız. Tabii ne, e, ne oluyor? Yemiyor.
Mussolini beyler. Neden <laughs> yiyemiyorlar? Çünkü kaybedeceğini biliyorlar. Karşılarında çünkü bir dev var. O da kim? Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Ve böyle bir çıkışıyla Mussolini'ye de ayar vermiştir. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla, mutlulukla, afiyetle esen kalın, hoşça kalın.